Tabii Gergeme'de 3 tane camimiz vardı. Bu camilerden bir tanesi şu anda ayakta. Bu cami Bürüngüzlü Mehmet Efendi'nin yaptırmış olduğu bir camiydi. Yukarıda kaldı o. O caminin böyle biraz daha aşağısında ikinci camimiz burada. Evet, şu anda görüntüye geldi. İkinci camimiz burada ve gördüğünüz gibi tüf taşlar bunlar. Ve camdaki işlemeler hala duruyor. Oldukça güzel işlemeleri var. Evet. Horasan'ı da duruyor. Bu arada Horasan'ı da şöyle gösterelim. Çok güzel bir sıvası var. Evet. Ne dersiniz üstad?
Çok güzel. Orada Allah lafzı var zannediyorum.
Şurada değil mi? Şurada Allah yazıyor.
Evet.
Evet. Şurada kapıda da kitabesi de duruyor. Evet, yine çok büyük bir sal taşı hemen solunda. Evet, işte burası. İşte burası camimizin girişi.
1271 tarihli.
1271. Evet.
Aşağı yukarı 170 yıllık falandır.
170 yıllık. Aslında ayağa da kaldırılması çok da zor olan bir şey değil gibi. Ya en azından şu tarihi şeyleri korunabilir. Ve buraya gerçekten ecdadımızın yaptığı bu güzel eserin bir kere mimari açısından korunmasında büyük faydalar gözüküyor. Arşivlenmesinde büyük faydalar gözüküyor. Sadece kubbe bölümünde bir çökme var. Ama caminin iç müştemilatı, yani yan duvarları duruyordu. Şimdi onlar da gitmeye başlamış. Bakın burada gözüküyor. Evet. Evet, evet, evet. Yani biz geldiğimizde buralar daha böyle yüksekteydi. Duvarlar da göçmeye başlamış. Yani güzel bir cami, güzel bir mescit. İşte bakın, bu ikinci camimiz Gergeme'deki. Üçüncü camimiz de aşağı Gergeme'ye inen yolun üzerindeydi. Ondan hiç eser kalmamış. Yani herhangi bir ize rastlamadık onunla ilgili. Şu taş örgüye <laughs> bakar mısınız? Üstad, bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ecdadın yaptığı bu güzel şeyler.
Başkaları olsaydı bunu muhafaza ederlerdi ama bizim tarihe de verdiğimiz kıymet yok, insana da verdiğimiz kıymet yok. Ecdadımızı hiç bilmiyoruz, tanımıyoruz maalesef.
Evet.
Böyle harap olup gidiyor.
Evet, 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 evet. Evet. İşte içinde bulunduğumuz durumu anlatan bir fotoğraf burada. Tam bir fotoğraf gerçekten. Yani geçmişimizle beraber yıkılıyoruz sanki. Keşke yeniden ayağa kalkabilsek.